Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yıldız puanlarıyla birlikte mega kutular açacağız arkadaşlar. Şöyle bir bayağı bir mega kutu açacağız arkadaşlar. Bir sürü hesaplarımız var. Onlarla mega kutu açacağız. Yanımda Ömer Faruk, Berkay ve Enes var. Onlarla birlikte açacağım. Umarım karakter çıkartabiliriz. Ana hesabımdayız arkadaşlar. Ana hesabımı size göstereyim. Ana hesabım 44 karakter var arkadaşlar. İnşallah Amber'i çıkartırız diyelim. Ne diyelim yani.
İnşallah.
İnşallah Amber çıkar. O olmasa bile yıldız gücü ve aksesuarlardan çıkartabilirsem çok mutlu olacağım. Şöyle bir reddedelim. Şöyle bir rahatsız etmeyi alalım.
Biraz.
Direkt şimdi arkadaşlar açıyorum. Dur sesi de bir tık açalım, evet. Evet, bir tık açtık sesimizi.
İnşallah Amber çıkar.
Haydi. Ah be, bir şey yazmadı.
0. Bir yazarsa
Bir yazarsa.
Zaten bir yazarsa bir şey çıkacak. 6 demek yani. Ah be.
Ah be.
Hadi.
Ah be.
Ah be, hiçbirinde bir şey çıkmadı. Oranlar ne olmuş bir de ona bakalım. 0.9.
09
Efsanevi istiyoruz ama şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz.
1900.
Evet arkadaşlar, bir başka hesabımıza geçtik. Sıfır hesabımıza geçtik. Burada bakalım neler varmış. 24 tane karakterimiz var arkadaşlar.
Vay be.
Bayağı iyi yani. Bunda da şey çıkmamıştı.
Bence de bayağı.
Efsanevi çıkmamıştı. Üzmüştü bu hesap.
Buna bir nani istiyoruz.
Aynen.
Vallahi bilmiyorum. 2 aylık hesabımızı şöyle bir oranlarımıza bakalım. 0.7 efsanevi oranı var. Bir Byron var mı bunda bilmiyorum da.
Bir de Fransa istiyoruz.
Byron yoksa Byron istiyorum bunda.
Ben nani istiyorum bu sefer.
Nani sen ne istiyorsun Ömer?
Nani, nani.
Ben Bibi istiyorum.
Nani istiyorum.
Bibi sen bir şey istiyor musun? <laughs> Berkay bir şey istemiyormuş. Bir şey istemedi. Bir şey çıkmadı.
5.
Yazıklar olsun Supercell. <laughs> Şimdi hemen diğer hesabımıza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Enes'in hesabına geçtik. Faciaya <laughs> geçtik. Şimdi onun kaç tane karakteri varmış? 38 tane karakteri var.
Ama hiçbir şey çıkmıyor buna.
Enes çıkmıyor mu ya?
Dün bonus büyük kutudan aksesuar çıktı bir tane.
Sana bir Byron çıkartalım mı?
Çıkmaz.
<laughs>
<laughs> Çıkartalım mı diyor, çıkmaz diyor.
Aksesuar çıksın, ben onu istiyorum.
Tamam, 2 mega kutu.
Aksısı. Tamam, 2 mega kutu açacağız.
İki tane aksesuar.
Ama biz şöyle bir şey yapalım. En son facianı şöyle bir değiştiremiyoruz.
Spike çıktı en son.
Mor yapalım. Şuraya da chicken yazalım. Chicken taklidi.
Spark çıkmış, bir şey çıkmamış diyor.
Spike çıkmış.
<laughs>
O Bropes bitmeden mega kutu açacağım.
Chicken yazdık abi. Bunda da bakalım şimdi oranları neymiş.
2 mega kutu.
0.5 oranı var.
Aynen.
Sana bir Byron yakışır ya.
Aynen.
Aksesuar da var.
İstiyorum ama çıkmıyor.
Aksesuar. Hadi bakayım. Bismillah.
5.
5.
5. <laughs>
Abi bir çıkmıyor.
6 yaz aksesuar ver canını yediğim. 5
5.
5.
yazdı.
Bir şey vermiyordu.
Yasak.
<laughs> Şimdi arkadaşlar diğer hesabımıza geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Sosijopi yani Ömer'in hesabına geçtik. Şöyle bir o savaşçılara bakalım. 41 tane savaşçı var. 41 kere maşallah.
Çok az.
Nasıl çok az ya?
Hayır ama benim kupamda herkes bundan daha fazla karakterleri var.
44 tane var. 44 tane oluyor şu an.
Tamam o zaman Leon'a tıklayalım da Leon bir deneyelim o zaman sen de.
İnşallah.
Leon.
Hepsine birer defa sık.
<laughs>
Bir tane Porsu da öldür. Kesin çıkar.
Tamam.
Tane borsu da öldür.
Tamam.
Aynen, ben öyle taktik yapmıştım bir kere.
Şunu bir tane sıkıyorum. Hepsine bir kez. Leon'la bir kez sık.
Aynen.
Leon'la bir kez sıkıyoruz abi.
Tamam açtın.
Tamam. Çıktım abi. Direkt çıktım. Direkt çıkış yaptım şimdi.
Tamam güzel.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Şimdi
İnşallah çıkar.
10 bir oranım ya.
şuradaki şeyi değiştiriyorum. Bunu da değiştirmiyorum. Sen de direkt şuraya Maxi yazıyorum.
Memeksi.
Direkt Maxi yazacağım abi. Maxi ya da ne istiyorsan işte Maxi.
Maksi meksi.
<laughs> Maxi yazdım.
Değişik şeyler çıkacak.
Haydi. Bu, sen de bakalım oranlar neymiş Ömer.
10.
Oo.
10. Efsanevi yok mu? Bir Leon'umuz yok mu ya?
Spike.
Bir Leon'umuz yok mu? 5.
5.
Abi vermiyor. Vermiyor. Supercell vermiyor. Haydi.
Aha durdu.
Çok durdu.
Ve
5.
5 yeter ya.
Hayır ya, vermiyor. Vermiyor. Geliyor mu? Hadi.
Gelsin artık.
O 4.
4 ne ya? 4 ne? Kır, artık kırma bu oyunu abi sil.
<laughs> 4 yazdı.
bilemedim ben bilemem.
4 yazdı. Efendim.
Bence karakter maxlandı.
Emre de bu arada.
Bundan sonra 7 yazabilir.
Ama yok ki başka.
Vallahi. Başka yok. 4 yazdı Emre ya.
Bence bir tane karakter maxlandı diye 4 yanlış olabilir.
İnanmıyorum. <laughs> 4 yazdı Mega'da.
Yok. Dur paramızı şey alalım. Aa yok olmadı. Tamam bilemedi.
Tamam. Sonra deneriz. Şimdi son <laughs> hesabımıza doğru geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
O çektik 5 yazdı.
Evet arkadaşlar, şimdi yine Emre'nin hesabına geçtik. Bunda da abi 39 tane karakter var. Bir 40'ı hak ediyor ya.
Çok az. Çok az bunun karakteri.
Şöyle bir Tera çıksa ne güzel olur ya Tera.
Tara.
Efsanevi oranı kaç? 11 galiba.
Bir bakalım efsanevi oranı falan neymiş. Bir bakalım onlara da ya. Abi 12.
12.
12 <laughs> efsanevi oranı, oha.
12. Bir Sandy ya da Tara.
Abi dur.
Ben Tara istiyorum.
Bunda güzel bir şeyler yapalım da bunu çıkartalım.
Güzel bir taktik.
Burada şey diyordu. Tom yazın dedi. Bir tane arkadaşımız yazmıştı. Şuraya Tom yazın dedi. Şu Oj yazmışız. Oj'u değiştirelim.
Bir tane güçlendirici alalım diyeceğim de hepsi var herhalde bunda.
Tom. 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 Pikachu.
Yok, Byron full değil.
Ha Byron'un bir tane şey taktik yapalım.
Tamam, taktik yapalım.
Byron'un şeyini al. Oha 520 alma alma tamam.
526. Yok, yapmayalım. Taktiği değiştirdik arkadaşlar. Şu Pikachu'yu şöyle bir rahatsız etmeye aldık.
<laughs> 520.
Şimdi <laughs> abi 3 tane açacağız.
Emre'ye bir yazar. Bir yazarsa bize çıkacak.
1 yazarsa 6 demek arkadaşlar. 2 yazarsa 7 demek. 3 derse ha
Hayır. Byron'u var ya, Byron 3 puan verir.
Byron'u var ya.
2 yazarsa.
gerçi Byron çıkıyor. 2 yazarsa tamam. Hadi bismillah.
1.
1
1 ya Byron. Ah be. 134 tane verdi bu arada. Haydi bismillah. 1 ya vermiyordu.
1
2 2 2 2 yazdı.
2. 2. 2.
2 yazdı. <laughs> 2 yazdı. Bir şey geliyor.
İnşallah Tara gelir.
Hadi. Tara'yı istiyoruz abi.
Hadi.
Gizemli istiyoruz.
Ah be.
Abi yıldız gücü çıktı. Yıldız gücü çıktı ya.
Yine de yıldız gücü çıktı be.
İnanmıyorum ya. Oran ne oldu bu arada? Orana bakalım ya. Abi 12, hala 12 oran ya. İnanmıyorum ya. Evet arkadaşlar ya. 12 oran var. Efsanevi ama vermiyor Supercell. Yazıklar olsun yazın alta yorumlara arkadaşlar. <laughs> Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka bir videoda görüşmek üzere, bay bay.